Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz Hayati Bey. Sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım.
Ben öncelikle hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Ee, Hayati Topal, Bozkır doğumluyum. Ee, altı yaşından beri Konya'da ikametgahımız. Uzun yıllardır da ticaretle uğraşıyoruz zaten. Emlak sektörüne altı sene önce başlamış bulunmaktayız.
Neden emlak sektörü?
Yani altyapımız ticaret bizim. Yani atalardan artık ailelerimizin hepsi ticaretle uğraştığı için biz de öyle yetiştiğimiz için ticaret bizim.
Evet. Branş olarak burayı seçmiş olduk diyebiliriz.
Branş olarak ticaret ve emlak da ticaretin kalbi hemen hemen galeri emlak işi.
Evet. Şimdi sizin sektörünüz aslında bir güvenin adresidir. Bu doğrultuda bu geçen altı yıl nasıl geçti?
Evet.
Memnun musunuz?
Çok güzel geçti. Ee, ülke olarak da zor zamanlardan geçtik aslında ama e, vatandaşlarımız ziyaret gösterdiği için bunların üstesinden geldik çok şükür. Allah'ım bir daha yaşatmasın. Ama e, kemikleşen bir kadrom var. on kişilik, sekiz kişilik bir ekiple başlamıştık. Hala on kişiyiz şu an Allah'ın izniyle ve kemik kadromuz. E, bölge olarak da bir hani kısıtlamamız yok bizim. Bütün bölgelerde Konya'da varız biz. Bütün sektörde de varız yani. E, arsa, tarla, daire, dükkan, buna benzer her türlü gayrimenkule dair her şeyde varız yani.
Peki onları tabii müşterilerle bir yapılan diyalog, sahadaki ekibinizin görüşmeleri, artık burada gelen konuklara bir sunum yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi o analiz çok önemli değil mi? Gelen kişinin ne için istiyor, ekonomik gücü nedir, ona göre mi yönlendiriyorsunuz?
Tabii. Tabii öncelikle bizim için müşterinin ne istediği çok önemli. Ve biz müşteriyi doğru yönlendirmek durumundayız. Bu kapıdan giren herkes bize güvenerek girdiği için biz onun kazanmasını istiyoruz öncelikle. Bize her kazanılmış bir müşteri beş müşteri daha demektir.
Tabii silsile yoluyla duyuluyor.
Tabii en büyük reklam iyi bir müşteri kazanmak. Öncelikle ne istediğini, bütçesini, yani e, kararlılığını sezdikten sonra biz burada analizimizi yaparız. E, eleme usulü, yani bütçesine göre olan mallar çıkarırız. Sonra cephesine göre, ne bileyim bölgesine göre olan mallar çıkarırız. Ondan sonra da sahaya iner, sahada gösteririz yani.
Yerine de götürüyorsunuz.
Tabii.
Kendinizin de alıp değerlendirdiği yerleriniz var mı?
Tabii kendimizin de birçok yerimiz var.
Topraktan alıp.
Arsa, tarla, e, daire, yani dediğim gibi hesabına uygun denk geldi mi alıyoruz biz de.
Ee, nerelere üyelikleriniz var?
Sahibinden de üyeyiz. Emlakjet, Hürriyet, yani üçünde de üyeliğimiz var. Diğer zaten e, sosyal medya grupların hepsinde de ismimiz var.
Şimdi tüm yeterlilik belgenizle bilgili. Şimdi diyelim bir pazarlık bitti. Siz alıcıyla satıcıyı bir araya getiriyor musunuz?
Evet. Tabii şeffaftır. Kesinlikle alıcı satıcı gelir, pazarlıklarını yapar. Biz orta yolu buluruz.
E, komisyonumuzda belirleriz.
Resmi olarak zaten alıyor.
Tabii komisyonumuzda yazarız. E, onun üzerinden ama şeffaftır kesinlikle. Alıcı satıcı yüz yüze gelir.
Evrak koşturmalar hepsi sizin ekibinize mi ait? Ekibiniz mi son haddine kadar bu işleri tamamlıyor?
Tabii müşteri e, parasını alana kadar, öbür müşteri tapusunu alana kadar biz işin her yerindeyiz abi.
Yani arkasındayız.
Tabii.
Gelişen bölge Konya'da nerede var şu anda? Çok yoğun böyle revaçta olan bir yer var mı?
Şimdi Şefikcan, e, Fetih Caddesi, Ahmet Özcan gibi kökleşmiş yerler artık e, miktar olarak doydu. Yani zirveyi gördü.
Evet.
E, biraz daha dışarıya doğru mesela Karaslan, Bahçeşehir, e, Saracoğlu gibi yerler artık e, fiyat artışı devam ediyor. Hala devam ediyor. Ve ben inanıyorum daha yüksek yerlere gelecekler yani fiyat olarak.
Bu bölgeler tabii il merkezindeki çeşitli yatırımlar da aktıkça herhalde oralarda gelişiyor anladığım kadarıyla.
Tabii. Tabii ülkenin yani aynı ülkenin yüzde otuzunu mesela yani Konya'nın da diyebilirim yüzde otuzunu üst kısım oluşturuyorsa yüzde yetmişini alt kısım oluşturuyor.
Siz de yönlendiriyorsunuz insanları.
Ve bu saydığım bölgeler alt kısmın da bütçesine hitap ediyor.
Evet.
Yani diğer biraz daha kemikleşmiş bölgelere yetmiyor herkesin bütçesi. Biz bütçelerine uygun yerler çıkarıyoruz.
Ekonomik şartlara göre hareket ediyoruz.
Tabii ekonomik şartlara göre bölge belirliyoruz.
Peki iki bin yirmi dörde doğru gidiyoruz. Gayrimenkul emlak sektörüyle ilgili hedef planlarınızda neler var? Böyle büyüme hedeflerinizde neler var?
Yani e, öncelikle şubemizi çoğaltacağız inşallah. Çünkü ekip sayımız fazla. Şubemizi çoğalttıktan sonra biraz daha kurumsallığa önem vereceğiz. Çünkü e, artık her şey ilerliyor. Her şey sosyal medyada dönüyor. Yani müşterilerimizin birebir muhatap olacağız. Birebir her işinde dahil olacağız. En son onlar evine güvenle girene kadar biz evimize güvenle girmeyeceğiz.
Güzel. Peki bu güvenin adresiyle ilgili bölümde sizin kısa da bir bahsedelim. Otomobil alım satım var herhalde.
Tabii otomobille alım satımımız var.
Böyle üst segment mi orta segment ne çalışıyorsunuz?
Yani genelde üst segment oluyor bizim otomobillerimiz. Takasa, vadeye açığız ticaretlerimizde. Müşterilerimize daha esnek davranıyoruz. Yani şunu diyebiliriz, bizle ticaret yapamayan ticaret yapamaz.
Peki o kadar iddialıyız.
Aynen öyle.
Mütevazı olmayacağız.
Yani bu konuda olmayacağız.
Peki şimdi sizi tercih eden, e, yıllardır sizden hizmet alan, başta bölge halkı olmak üzere mutlaka yatırımcı gelen insanlar da vardır. Farklı illerden, yurt dışından müşterileriniz vardır.
Evet.
Sizi tercih eden herkese teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Yani öncelikle e, devamlılığa önem veriyoruz biz ticarette. Müşterilerimizle biz bir değil, iki değil, üç değil, belki dört beş kez el sıkışmış, tapusunu vermiş ya da satışını vermiş bulunmaktayız. Ve bu bize gurur veriyor. E, hepsine de bizi tercih ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun.
Peki. Biz de verdiğiniz değerli bilgilere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Tüm kadronuzla Konya iline kattığınız bu değerli hizmetlerden dolayı tebrik ediyoruz.
Evet.
İlerleyen zamanda markanızın sağlam adımlarında görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.